Eskilere turşu dedi.
Ne diyorsun ya? Benim arabam güzel, gel gezdireyim. What the ya lütfen. Abi saçmalık ya, bakma eskiler turşu olduğu için deliriyor şu an.
Eskilerin üslubu,
Sabahtan beri inanır mısınız oturuşlarına çok dikkat ediyorum. Çok şey anlattı bana o saygın oturuş. Tüylerim diken diken, burada inanın kalbim boğazıma geldi artık duygu yoğunluğundan.
Bravo. Eskilerin şarkılarında verdiği mesajlar,
Para pula, ihtişama aldanıp kanma dostum. İçi boş insanların bu dünyada yeri yok.
bizim ihtiyacımız geçici şöhretlerin boş bağırışları değil, kalıcı eserlerdir. Kültür dediğimiz şey küfürle değil, karakterle taşınır. Sanatçı toplumu yükseltir, aşağı çekmez. Eskiler turşu olmadı. Onlar hala masanın baş köşesinde duruyor. Asıl turşuya dönen her gün üretip ertesi gün çöpe atılan bugünün yüzeyselliğidir.